Hepinize merhaba. Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yemin ediyorum yangın çıktı. Oha diyeceksiniz, bakın. Bakın arkadaşlar. Bakın bekle. Gördünüz mü? Bekleyin. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Bakın şurada arkadaşlar. Şu. Yemin ediyorum yangın. Yemin ederim yangın. Arkadaşlar Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın yangın. Arkadaşlar. Yangın. Yangın, yangın. Yangın çıktı arkadaşlar. Tem itfaiye geçti.
Anladık oğlum, sadece işte öğrenmiş.
Enes'in ağzına bakın arkadaşlar. Enes <laughs> Evet arkadaşlar.
Ya.
Evet. Arkadaşlar çok korkunç. Ya inşallah hiç kimse ölmemiştir. Hiç kimse. Yoksa arkadaşlar vallahi yemin ediyorum. Çünkü
Bir farkı.
baya kötü, kötü 3300 ölü bulunur mesela yangında. Yemin ediyorum Enes.
Ne?
Şaka değil, bazı yangınlarla 3200 milyon, 200 milyon, 3400 trilyon kişi ölüyor yangında.
Bakalım burada sürülüyor mu? Dur bir ben deneyeyim, sürülüyor mu? Sürülüyor mu? Yok.
Yemin ederim.
Ben kanka annelerimizlerin yanına gidelim.
Bazen ama. Gitmeyelim kanki ya.
Aynen, aslında burası çok havalı.
Yangın çıktı.
Hem ne? Az önce dediğin şey.
Ya. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Şaka. Ya ne yapıyorsun?
Aa, buraya koyacaktım, unuttum.
Çevreyi kirletmiyoruz. Evet arkadaşlar.
Aa, bu ne oğlum, kola?
Ben hem size arkadaşlar yangını anlatacağım. O yangının olayını. Hem de yemek yiyeceğim.
Bu ne lan?
Ne oldu?
Yok bir şey. Aa, açılmıyor oğlum. Kola kapağı mı yaptınız? 150 tane şişe koydunuz. Aa. Bu ne oğlum? Ben anneme gidip açtıracağım. Kanka sen devam etsene haberleri, belki çıkar.
Daha yayınlanmaz Enes.
MTV'ye bak, MTV'ye.
Enes MTV'ye mi bakmıyor? Anlamadım ki sen. Ama arkadaşlar yangın çıktı valla. Çok korkunç arkadaşlar. Duman çıktı.
Korkuyorum. Korkuyorum arkadaşlar. Yangın. Yangın, yangın. Hep yangın ya. Kanki sen nasıl açamadın bunu? Aynı kola.
Annem.
Ben nasıl açtım?
Oğlum ben daha
Bak.
kapağın içine dökeyim mi?
Kapağı şuraya dök. Şuraya koy bak. Kapağı şuraya koy.
Bunun içine atayım mı?
Ne?
Kanka bu şişeyi sen nereye koydun?
Bilmiyorum. Düşmüş. Şimdi düşmüş. Kim bilir ne böcekler dolanıyor. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı. Şimdi aboneyi beğeni ne alaka? Yangın çıkmış ya. Beğendiyseniz de görüşürüz direkt.